Merhaba kıymetli seyircilerim. Bugün de sizlere Yeşillikler Diyarı Bursa'mıza sesleniyorum. Bursa Osman Gazi Belediye Başkanlığı'nın destek ve katkılarıyla yapmakta olduğumuz programlarımızın bugünkü bölümünde sizlere Bursa'nın tarihi çarşısı içinde bulunan birçok handan, tarihi handan en önemlisinin hemen hemen önünden sesleniyorum. Hemen hemen dedim, diğer handaki e, oturan müstecirler de kırılmasınlar. Hakikaten çiçek gibi olmuş, kurtarılmış bir han desek yerindedir ama bu kurtarılma tabii binanın kurtarılması siyasal anlamda bir e, yanlış anlama olmasın. Çelebi Mehmet Han zamanında Ahi Beyazıt'ın oğlu, Ahi Bayezid'in oğlu İvaz Paşa yaptırmış. İvaz Paşa Tokatlı olmasına rağmen Bursa'yı mekan edinmiş, birçok yerlerde devlette resmi görevler almış. Komutanlıksa komutanlık, sanatkarlıksa sanatkarlık, mimarlıksa mimarlık. Her tuttuğu dalda dahi derecesinde bir insan. Birçok önemli esere imzasını atmış. Bursa işi denilen camilerdeki ön kısmın çok emniyetli bağlanmasını sağlayan Bursa kemerinin de ihtimal ki bulanı odur, keşfedeni odur efendim. bin dört yüz yirmileri herhalde bulmadı buranın yapılması. on beşinci yüzyıl diyor ama Çelebi Mehmet Han bin dört yüz on üçte tahta geçti. Olsun on sekiz falandır yani bu hanın yapılması. Bu han biraz görüntüsü iyi olmayacak durumda. Harabe demeyeyim de yani iş hayatında gelen giden ya oraya gitmeyelim orası pek uygun değil denebilecek bir haldeyken Osman Gazi Belediyesi özel mülkiyette olan bu hanın mülk sahipleriyle tek tek oda oda, efendim toplam elli üç odası var. Oda oda bir tek mescidi vakfa bırakmış, o da özel mülk sahipleri hayırlarına bırakmışlar. Bu vakfın olsun demişler. Anlaşmak suretiyle bu hanın restorasyonunu içindeki ortadaki güzelim havuza kadar Osman Gazi Belediyesi üstlenmiş. Ve çiçek gibi de yapmış. Burada kocaman da bir Bursa'nın merkezinde araçları park edebilecek, çoluk çocuk gelinip gezilebilecek bir on on beş dönümlük mekan hazırlamışlar. Zaman zaman burada mehter konserleri falan da verdirmeye çalışıyorlar. Yani Bursa'nın içerisinde böyle bir arabanızı getirip otopark olarak kullanacağınız mekan var. Buradan da istediğiniz çarşıya gidersiniz. Yorgancılar Çarşısı bitişinde, onun bitişinde Sipahiler Çarşısı var. Daha yukarıda Kapalı Çarşı, Uzun Çarşı, bütün çarşıların birleştiği bir yer gibi Geyve Han. Bu önünde bulunduğum kapısı eskiden yoktu.
Bu hana eskiden Lonca Hanı da derlerdi. Lonca Teşkilatı Osmanlı sanatındaki kaliteyi yakalayan bir teşkilattır. Lonca Teşkilatı'na üye olmak için sanatta belli bir seviyeye gelmeniz lazım. O seviyeden sonra da sizin ürettiğiniz, yaptığınız malda bir kusur meydana gelip de birisi gelip loncaya alın efendim burada yaptırdığım pabuç, burada yaptırdığım yorgan diye önüne koyarsa loncanın, o adamın işi bittik. Pabucu dama atılır. İşte pabucun dama atılması olayı budur. Yani yaptığı şey kaliteyi kaybetmiştir. Kalite kontrolü yapardı Lonca Teşkilatı. Esnafın dertlerine eğilirdi Lonca Teşkilatı. Bunun da bağlı olduğu ana teşkilat, Anadolu'yu ayakta tutan teşkilat ahiliktir. Zaten İvaz Paşa'nın babası Ahi Bayezid. İşte ahilik deyip de gelip geçmeyelim. Sadece şimdi anma törenlerinde bir şet kuşatıyoruz. Bir e, cübbe giydiriyoruz. Efendim biraz da böyle hürmetkerane yürüyoruz. Ahiler öyle değil efendim. Ahiler böyle candan insanlardı. Hareketli insanlardı. Alın teriyle geçirirlerdi. Helal yerlerdi. Dolayısıyla ahiliğin, gelin kutlamalarını gene yapalım. Güzel bir şey. Ama ahiliğin sisteminde olan sağlam mal yapmayı bize Avrupalar örnek olmasın. Biz onlara örnek olacak hale gelelim. Ben olacağını da zannediyorum. Şimdi bu Geyve Han'ın bir kısmı şöyle restorasyona muhtaç bir halde. Onu da Osman Gazi Belediye Başkanlığı bu çevreyi düzenlediği gibi inşallah seneye hepsini e, yapıp bu hana benzer duruma getirmeyi planlamış bir kere. Bu hanı iki senede bitirmiş. İki senede efendim koca han. Hani çok uzun sürerdi devlet ihaleleri falan. Yok efendim yok, takip ettikten sonra hemen de bitebiliyor. Şimdi girelim hanın ortasında dükkanları sizlere göstererek, bir de hanın idarecisi müdürü kardeşimiz var. Ondan da şöyle bir iki dakikalık bir bu konudaki fikirlerini, hatta intibalarını, idarede e, nelerle karşılaşıyor. İki dakikalık falan bir zamanımız, bir söyleşimiz olacak. Oradan sonra da Yorgancılar Çarşısı'na gideceğiz efendim. Sipahiler Çarşısı'na gideceğiz. Ne yaparmış? Sipahimiz alınıp satılırmış. Hayır, onu göreceğiz içeride. Geçelim şimdi biz Geyvehan'ın içine efendim. Geyvehan'ın iç mekanına girdik. Gördüğünüz gibi iki katlı, çok şirin, gözü okşayıcı, yani görüntüsü de güzel. Çarşının, e, esnafının uğraştığı dallarda çok güzel dallar. Bu çarşının Ve yanındaki Yorgancılar Çarşısı'nın, Sipahiler Çarşısı'nın, Gelincik Çarşısı'nın esnafının dernek başkanı veya başkanı, yani dert babası, derdi olan esnaf gelir, efendim onu çözmeye çalışır. Sami Ekin Bey yanımızda. Şimdi ben bir iki dakikalık kendisiyle bir söyleşi yapmak istiyorum. Sami Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Sizler de hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Estağfurullah, müşerref olduk. Şimdi nasıl, memnun musunuz halinizden?
Halimden memnunum. Ee, ben on dokuz yıldır bu handa ticaretle uğraşıyorum. Son beş yıldır da yönetici olarak bu han ve çarşılarda görev yapıyorum. Yönetici olmamızdaki amaç Geyve Han gibi harabe bir yerde. Ben burada esnafken müşterilerime burayı anlatmak için zaman zaman Kozağan'ın kapısına, zaman zaman da Cumhuriyet Caddesi'ne çıkmanın çok zorluğunu yaşadım. Ve bununla ilgili de Recep Altepe Sayın Bey, Recep Altepe Başkanımızın Osman Gazi Belediyesi'ndeki icraatlarını, tarihe yaklaşımlarını, başkanı iken tarihe yaklaşımını gördüğüm için de yönetim kurulundaki arkadaşlarımla birlikte kapısını çaldık.
Yani Osman Gazi Belediyesi Başkanı iken. Evet.
Gel.
Anladım. Restorasyon kararını aldı Recep Altepe. Ondan sonra siz burada çalışmaya devam ettiniz mi restorasyon yapılırken?
Buranın restorasyonu çok ilginçtir. E, restorasyonlarda genelde binalar boşaltılır ama biz restorasyon süresince iki yıl hem restorasyon devam etti hem ticaretimize devam ettik.
Güzel. O da çok iyi.
Farklı bir, farklı bir uygulamadır.
O da, o, o da çok iyi. O da çok iyi. Ekmek kapısını kapatmamak lazım.
Takdire şayan bir uygulamadır.
Doğru. Peki bu havuzu da Osman Gazi Belediyesi'nin amblemi görünüyor. Çok da yakışmış buraya havuz.
Geyvanımızdaki tüm iç ve dış mekan restorasyonu Osman Gazi Belediyesi'nce gerçekleştirilmiştir. Havuzumuzun eski yerinde daha önce de bir havuz olup e, zamanla havuz vasfını yitirdiği için içi toprakla dolu bir biçimde beklemekteydi. Sağ olsun Osman Gazi Belediye'mizin yaklaşımıyla hanımızda bulunan mescitteki insanların da faydalanması, çevredeki insanların içme suyu ihtiyaçlarını da gidermek amacıyla şadırvanımızı yaptık.
Yani şadırvan görevi de yapıyor. Çok güzel olmuş. Hayırlı mübarek olsun.
Sağ olun efendim, teşekkür ederim.
Demek ki siz hadiseye uygun bir şekilde yaklaştınız. Belediye buraya bir masraf etti.